Ne yapıyorsunuz? Siz hep birlikte olup benden mi kaçmaya çalışıyorsunuz? Bir de kurabiyelerimi yemişsiniz. Hiçbirinizi kaçırmayacağım. Hepsinizi yakalayacağım. Çünkü benim sümüğüm akıyor. Benim sümüğüm neden akıyor? Kaçmayın, gelin buraya.
Kardeş duydun mu? Büyük anne bizi kovalayacakmış. Hiranur sana diyorum. Dondu mu lan bu? Oğlum birinin benimle gelmesi lazım. Gelin arkadaşlar, takım olarak gitmemiz lazım. Aha burada bir tane kız var. Ee, kardeşim ben bu tarafa doğru geçiyorum. Gel bakayım. Sen de gel. Sen de gel. Geçsene. Ama bu böyle olmaz ya. Böyle takım olamayız. Böyle takım olamayız. Birisinin gelmesi lazım. Aha birisi geldi. Arkadaşlar şununla beraber gidebilirim. Ha kardeşim ne olur lütfen hadi sen de gel. Üç kişi birden gidelim. Tamamdır. Sakın ayağını kaldırma, tamam mı? Oo süper. Burada iki üç kişi daha varmış arkadaşlar. Bunlarla takım olup her türlü gidelim. Tamam bekliyorum sizi. Siz de gelin bakayım. Oh bir iki kişi daha geldi arkadaşlar. Şöyle takım olarak kaçacağız herhalde. Şurada yeşile basmamız lazım. Arkadaşlar karşı taraftan bastıklarına göre buradan gidebiliriz. Hop şöyle zıplayalım. Sakın ayağına falan çekeyim deme. Şuradan geçtik geçtik geçtik. Süper. Her tarafı geçiyoruz ya böyle. <laughs> Neymiş büyük anneymiş de sümüğü varmış da bizi kovalayacakmış da. Sen kimsin ya? Hey yavrum hey. Biz kimlerden kaçtık? Canavarlardan kaçtık. Sen de mi korkacağız? Şuradan kapıyı açalım arkadaşlar. Bu, ha, ha, bu kim lan? Anam büyük anne. Büyük anne geliyor. Arkadaşlar büyük anne geliyor. O neymiş lan? Üstüme geliyor. Ana gitsene. Kapıdan da girdi. Aa buradan zıplıyorum. Bakayım. Buradan geliyor mu? Buradan da geliyor. Oğlum ne yapıyor lan bu? Oğlum nereye kadar gelecek bu? E, zıplıyor. Bu da zıplıyor. Benim arkamdan geliyor. Yeşile basmayın. Yeşile basmayın düşsün. Oğlum basmayın sana lan yeşile. Anam düşmüyor da. Vallahi düşmüyor. Aa, aha düştü. Vallahi düştü. Aa aşağı düştü. Büyük anne öldü. Ee, ben sona kadar giderim. Aferin. Oğlum yap. Dur bas çekme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bir takım obisine girdim. Buradan takım olarak beraber kaçmak zorundayız ama bunlar hiç takım olacak gibi değil. Onun için siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya yüz bin tane like gelmezse bu videodan e, çıkmam, tamam. Bir anda gaza geldim, geri vites yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim. Büyük anne buralarda mı? Bakalım bir sağda yok, solda yok. Burada bir tane resim var. Tombik tane çocuk koymuşlar buraya. Şurada bir tane anahtar var. Tamam, anahtar alıp hemen buradan kaçmamız lazım. Oğlum büyük anne nerede lan? Öldü herhalde. <laughs> Tamam arkadaşlar, anahtarımızı alalım. Şurada kapı var mı? Bakalım, kapıya gidelim hemen hızlı bir şekilde. Şurada da değişik değişik tablolar var. Acaba bunlar kim ki? Ulan babaanne, insan bir tane de benim resmimi koyar. Koskoca babaanne olmuşsun, adam olamazsın valla. Kapımız da burada arkadaşlar, hemen onu açmam lazım. O kız öldü mü lan, ne oldu? Bir şey oldu ona. Şuradan geçelim. Aha burada birileri var. Tamam onlarla beraber. Oğlum yanlışlıkla atlattırdım lan aşağı çocuğu. Tamam arkadaşlar. Şimdi mavi geçsin, ben maviye bineyim. Ondan sonra karşıya geçirin beni. Hah gönderin kardeşim. Maviye bas. Arkadaşım maviye basar mısın? Ha sağ ol kardeşim. Hemen ben buraya geçiyorum. Ondan sonra zeki olacaksın birazcık. Kırmızıya basacağım. Oğlum, oğlum adamı ikinci kez öldürdüm. E, kardeşim özür dilerim. Tamam hata bende. Şimdi atla. Tamam gidiyoruz, tamam mı? İyi ol. Dikkatli ol. Oğlum aşağı. <clears throat> Üçüncü kez öldü. Oğlum sen de ama sorun sende bende değil ki. Düzgün bir şekilde atlar mısın? Bekle. Ha şimdi gel. Gel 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 gel. Atla. Atla kardeşim. Siz ne yapıyorsunuz orada? Maviye binmeyeceksiniz. Kırmızıya bineceksiniz. Allah'ım ben bunlarla nasıl bitireceğim bu oyunu ya? Ha gelin kırmızıya. Oh çok güzel. İkisi de çıktı arkadaşlar. Onları da çağırırım oğlum ya. Kahraman oldum, görüyor musunuz? Kızlar ne yapıyorsunuz? Bak nasıl çıkarttım sizi. Şimdi yeşil atlamamız lazım. Kardeşim bekleyin bekleyin bekleyin. Benim atlamam lazım. Hop tamamdır, süper oldu. Şimdi oradan yeşil...
Ee, ne yaptınız? Aferin. Bravo. Yani ayakta alkışlıyorum. Oğlum birisinin göndermesi lazım. Tamam ben göndereyim hadi. Lan oğlum ne oldu? Birisi daha düştü. <laughs> Arkadaşlar biz bunlarla nasıl gideceğiz ya? Tamam kardeşim şimdi bas. Lütfen. Oğlum bu da geldi yanıma. Oğlum biz nasıl gideceğiz? Kimse gelmiyor ki yanımıza. Kız sarılı. Gel yeşile bas. Yeşile basar mısın? Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Birinin akıl etmesi lazım. Bak ya basıyor geri geliyor. Ha sarılı. Lütfen gelme gelme gelme. Dördümüz buraya geldik. Allah'ım tamam ben sizi gönderiyorum. Hadi gidin hep beraber. O sarılı yine düştü. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Bu saatten sonra var ya ben geçeceğim hemen gideceğim. Sarıya basın kardeşim. Ba- beni çeker misin? Lütfen çeker misin? O, lan oğlum ne yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Tamam arkadaşlar geçtik. Hemen çıkalım. Şurayı da açalım. Şuradan da gidelim arkadaşlar. Oğlum kız da arkada kaldı şimdi. Üzüldüm ya. Lan sarışın gel kız. Gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Orada kaldı. Kızım geçsene. Ama tek başına nasıl geçsin? Bununla mı uğraşacağım arkadaşlar? Bekliyorum bekliyorum. Sarıya gelmiyor. Vallahi hiç kusura bakma bekleyemem. Ah birisi geldi. Siz onunla beraber gelin tamam mı? <laughs> Abo benim arkadaşlar nerede? Lan oğlum nereye gittiniz? Beni bekleyin. Anam onlar çok iyi oynadı. Onları kaçırmamam lazım. Şuradan atlayayım. İnşallah gitmemişlerdir. Bakayım bakayım. Hah buradalar. Tamam kardeşim lütfen. Beraber gitmemiz lazım. Ne yapıyor? Sarıya bindi. Dur bir saniye. O yeşili kim açtı? O yeşile de bindi. Oradan kırmızıya bindi. Oğlum biz nasıl geçeceğiz? Senin karşıya mı geçmem lazım? Anam inşallah geçtiği zaman yapar bize. Vallahi kızı yoksa burada kaldık. Dur bir saniye ben seni geçireyim ondan sonra sen de beni geçir. Dur lan dur dur bastı çocuk. Bir saniye bekleyin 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 ben de geliyorum. Hop sarıya da atladım. Tamam çok güzel. Şuradan sarıya atlayalım. Ah, anam. Bu neymiş böyle ya? Gittikçe zorlaşmaya başlıyor. İnşallah buraya geçebiliriz. Kardeşim bir saniye tamam mavi de. Şimdi sarıya geçmem lazım. Sarıya geç çok güzel. Hemen buradan atlayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Eğer burada tek başıma kalırsam hiçbir yere geçemem. Şuradan da atlayalım. Çok güzel. Kırmızıya bas kardeşim. Süpersin. Tamamdır. Hemen kırmızıya basalım. Şimdi karşı tarafa geçirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle geçelim. Tamam ben maviye bastım kardeşim. Maviden başla hemen hızlı bir şekilde. Aferin zeki çocuk. Aferin zeki çocuk. Git bakalım. Hop maviye atladı. Tamamdır. Şimdi sarıya geçiyorum hemen. Çok güzel. Hızlı olmamız lazım. Buralarda hızlı olmamız lazım. Şimdi yeşile geçmeniz lazım. Çok iyi. Oradan da atla. Kardeşim sen bekle. Beraber geçmemiz lazım seninle. Hop kırmızıya geldi arkadaşlar. Kırmızıya da basalım. Tamamdır. Oğlum karşıdan da birisi basıyormuş. Neyse sorun değil. Ha şimdi bize basmaları lazım. Arkadaşım maviye bas lütfen. <laughs> Kız niye atladın? Boştan yere atladı ya. Maviye basın maviye. Lütfen maviye basar mısınız? Hah tamamdır. Hemen geçelim. Şimdi sarıya bas kardeşim. Sarıya geç. Çok güzel. Buradan da atlayalım. Oğlum inşallah ayakları çekmezler. Şimdi yeşil. Aferin aferin. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Kırmızıya da gelin. Tamamdır. Buraya da geçersek mükemmel olacak. Allah vallahi geçtik. Süper gidiyoruz ha. Devam edelim hadi. Zeynep sen akıllı bir kızsın ha. Seninle beraber devam etmek istiyorum şu anda. Tamamdır. Asansöre gitti. Sen asansöre git. Ben hemen şununla çıkartayım. Bakayım ben çıkartabiliyor mu? Evet. Oh çok güzel. Çıktı çıktı çıktı. Şimdi o oraya geçecek. Beni çıkar. Kız o, oğlum asansöre çıktı. Ee, Zeynep e, arkadaşım bırakır mısın asansörü? Lütfen hanımefendi. Asansörü bırakır mısın? Ben burada kaldım. Hanımefendi. Anam bırakmıyor. Kızım bırak ha. Tamam çok güzel. Şimdi. Şimdi basabilirsin. Şimdi bas lütfen. Oh be tamam sonunda çözdük olayı arkadaşlar. O neredeymiş? Tamam gel bakalım kırmızıya. Hemen yanımıza çıkartalım. Oh, şu anda var ya süper bir ikili olduk seninle beraber. Şimdi burada ne yapacağız? Burada bir tane pembiş var bir de mavi var. Tamam maviye basayım hemen. Sen geç bakalım zıpla. Hop oradan da atla. Oradan da atla kardeşim. Çok güzel. Karşıya geç. Oh, ablacığım sana da iyi ki iyi dedik ya. Düz yolda nasıl düştün? Dümdüz gitsene. Zıplaya zıplaya gitmene bile gerek yok. Düz düz git. Tamam hadi zıpla oradan. Hop oradan da geç. Oradan da geç.
Tamamdır, bu kadar basit kardeşim. Hemen gidelim pembişe basalım. Tamamdır, merdiven oluştu. Çık bakalım. Ben buradan nereye gideceğim acaba? Orada gittiği zaman maviye basacak. Orada da herhalde maviyle kırmızı var arkadaşlar. Yani umarım öyledir. Şöyle çıktı. Tamam süper. Şimdi oradan maviye basacaksın. Ee, kız Zeynep, Kübra neydi ismin? Maviye bas. Ee, pembeye değil. Pembe değil. Maviye bas. Hah tamamdır. Şimdi maviden geçelim geçelim. Şimdi pembeye basabilirsin. Evet merdivenleri de aç kardeşim. Lütfen açar mısın? Hah tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Oo burası neymiş lan böyle? Önden bayanlar. Turuncuya basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar nazik bir şekilde önden bayanları gönderiyoruz. Ee, geçebilir misin? Devam edebilir misin? Çok güzel. Öbür koyu turuncuya basalım. Tamam buradan da geç. Ondan sonra karşıya biri geçecek bakalım. Hadi ya birazcık hızlı olsan çok güzel olacak da çok yavaş gidiyorsun be. Güzel ikili olduk ama çok yavaşsın. Arkadan da kimse gelmiyor arkadaşlar. Onlar ne yaptıysa orada. Her neyse beni ilgilendirmiyor. Biz buradan geçersek sorun kalmayacak. Bakalım sonuna kadar gidebileceğiz mi? Koyuya bas kardeşim. Çok güzel. Hemen şuradan aradan atlayayım. Görüyor musun? Bak ne kadar I Q'm yüksek olduğu için hemen aradan atıyorum. Gördünüz mü? Şuradan yeşile basalım. Tamam yeşilden atla bakalım. Şurada bir tane daha pembiş var. Hop hop. Oradan da atla. Pembişe gelelim. Şimdi pembişten geç bakalım. Ha süper. Oradan da geçti. Oradan da geçti. Büyük anne bunları bu nasıl kurmuş ya? Bildiğin tuzak kurmuş buralara. Nasıl becerdi ki onları? Şuradan da pembişe bas kardeşim. Hemen geleyim. Karşıda bir tane yerler var. Bakalım oralar neymiş. Şimdi burada yeşil var, sarı var, kırmızı var. Ha tamam kapıları açacağız. Hemen geç kardeşim. Sarıyı açtım. Çok güzel. Kırmızıyı açtım. Maviyi açtım. Mükemmel. O da karşıdan bana açması gerekiyor. Hop açar mısın? Lütfen kapıyı açar mısın? Tamamdır. Çok güzel. Burayı da aç. Tamam. Kırmızıyı da aç. Kırmızı. Ha gayret. Çok az kaldı. Maviyi de geçersek mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar burada ne varmış? Yine pembişler falan var. Oğlum ya biz bunları açıyoruz. Oradan geçiyoruz. Oraya geliyoruz. Yine aynı yerler ya. Canavar falan yok mu? İnşallah boss gelir hemen. Şuna da basalım. Hayır benim merak ettiğim oyunun başında ben bir şekilde tuzak kurup arkadaşlar gördüğünüz gibi babaanneyi öldürdüydüm. Yanlışlıkla aşağı falan düşmüştü. Bir de sonuna kadar gidiyormuşuz. Boss olarak yok. Çünkü ölmüş. Ne kadar komik olur ha. Geliyorum geliyorum. Pembişleri aç. Hop buradan da atlayalım. Mavimizi açar mısın lütfen? Arkadaşım çok güzel. Hop buradan da geçelim. Şimdi burası köprü herhalde. Tamam köprüyü de aç. Hop küçük bir köprü. Şimdi nereye geldik? Bir tane kapı var arkadaşlar. Şu kapıya doğru gidelim hemen. Allah nereye geldik? Ee, arkadaşım burası çok sessiz. Korkuyorum ya, çok sessiz. Burası niye böyle? Sen lan ne oldu? Oğlum o neydi lan? Lan nerede çıktı bu? Anam vallahi var ya korkudan pırtladım arkadaşlar. Nerede çıktın? Oh be yavaşladı. Tamam sorun değil arkadaşlar. Şu anda Grandma çıktı. Hemen onu öldürmemiz lazım. Abi vallahi korkuttu, bir anda çıktın ya sümüklü. Bir de kocaman olmuş. Şuna bak, ben de seni öldün sanıyorum. Şuradan enerjisini götürelim arkadaşlar. Silah tam üstüne doğru atabiliyoruz mu bakayım bir. Hop atalım atalım. Tamam hemen enerjisi bitti. İyi lan kolaymış bu. Sorun yok arkadaşlar. Bunu her türlü alırız biz. Herhangi bir şey yapıyor mu? Bomba atmıyor. Üstümüze gelmiyor. Boş boş yürüyor oğlum. Sen beni nasıl yakalayacaksın ki? Zaten enerjisi de bitmek üzere. Bitti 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 bitti. Gidiyor o. Gitti. Oğlum ana yazık la. Valla yer yarıldı, içeri girdi arkadaşlar. Bu ne? Bir tane kapı açıldı. Winner araya diyor. İyi, kazananların yeri. Tabii ki benim yerim. Hemen girelim arkadaşlar. Bakalım orada ne varmış. Winner geliyor. Şuradan girelim arkadaşlar. Aa nereye geldik lan? Aa avatar falan diyor. Arkadaşlar bitirdik mi? Çok hızlı bitti ya. Arkadaşlar büyükanneden de kaçtık. Bir kere gördük lan büyükanneyi. <laughs> Tamam şunlar neymiş bakalım hemen. Şunu alalım. Abo ne oldu oğlum ya? Yine çubuk oldum. Ben bunu almak istemiyordum ki. Çubuk olduk. Abicim Cinali gibi oldum. Vücudum nereye gitti? Vücudumu verin ya. Şurada neler varmış hemen onlara bakalım arkadaşlar. Avatar Edition diyor. Aa buna, buna gerek yok arkadaşlar. Ben bunu biliyorum. Şurada değişik oyunlar var. Şurada bir tane şapka var. Şunu alalım.
Oğlum buldum. Lan bu şapkayı kim koymuyor? Benim bir tane elbise giymem lazım. Free diyor. Tamam arkadaşlar şunlardan bir tanesini alalım hemen şöyle. Ee, ama giymiyorum. Neden? Çünkü üstüm yok ki. Altım yok. Arkadaşlar çubuk olduğum için hiçbir elbise olmuyor bana. Tamam sorun yok. Hemen şuralara bakalım. Burada neler varmış. Şurada değişik değişik renkler var. Paint Safe diyor. Bakayım bir olabildim mi? Olamadım tabii ki. Bu neymiş? Aha. Ana! Among Us karakteri oldum. Oğlum çok iyi ya. Vallahi çok seviyorum ben bu karakteri. Şuna bak, bir de kırmızı olsaydık daha iyi olurdu. Balonumuz da var arkadaşlar. Balon ne yapıyor? Bir anam yukarı çıkıyor. La oğlum tamam tamam indirin misiniz? Beni indirir misiniz? <laughs> Anam yine yukarı çıktım ya. Bu balon neden böyle? Nereye kadar çıkacağım ki? Arkadaşlar şu anda bayağı bir yükseğe çıktım. Buradan aşağı inersem kesin ölürüm. Nasıl yapacağız? Ee, tek tek üstümüzden bir şeyler atsak aşağı inebilir miyim? <laughs> İnemem herhalde. Arkadaşlar biz en iyisi şöyle yapalım. Ee, biraz da balonlar patlayabilir. Onun için videoyu bitirelim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Olma ana balon patladı lan.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.